Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alın. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere son yapılan indirimlerden, son yapılan kampanyalardan sonra Türkiye'de satılan en uygun fiyatlı sedan otomobilleri listeleyeceğim. Bugün Türkiye'de en ucuza hangi sedan otomobil alınıyormuş bu videodan sonra sizler de göreceksiniz. O zaman sözü uzatmayalım ve videoya geçelim. Pahalıdan ucuza doğru gideceğimiz listemizde öyle çok aşırı pahalı olan araçları listemize koymadık. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Listemizin en pahalı otomobili bir D segmenti sedan olan Peugeot 508. 1 milyon 770 bin liralık başlangıç fiyatı var. 1 milyon 968 bin liralık da en üst paket fiyatı var Peugeot 508'in. Ondan biraz daha uygun başlangıç fiyatıyla Skoda Superb arkadaşlar listemizde ikinci sırada. Onun başlangıç fiyatı 1 milyon 610 bin lira ama üst pakete çıktığınızda fiyat 3 milyonun üzerine çıkabiliyor. Çünkü motor 1.6'dan 2 litrenin üzerine çıktığı için arkadaşlar. En pahalıdan en ucuza gittiğimiz sedanlar listemizde Honda Civic 3. sırada ama gerçekten çok güzel bir kampanyayla 3. sırada. Bakın normalde alt paketi 1 milyon 580 bin liraya satılıyor. Üst paketine Executive Plus pakete bir takas indirimi yapmışlar ve şu anda 1 milyon 519 bin liraya satılıyor. Arkadaşlar bu rakam gerçekten güzel bir rakam. Evet çok pahalı ama 1 milyon 700 küsürden 1 milyon 519'a düştüğünü, yani neredeyse 200 bin lira ucuzladığını düşünürsek, daha doğrusu takasla birlikte bu kampanyanın yapıldığını düşünürsek bu araç gerçekten şu anda alınabilir bir seviyede bir araç arkadaşlar. 1,5 milyon çok para ama bu araç için bence bu para güzel bir para. Tabii ki bugünkü piyasa şartlarında. Toyota Corolla'nın hibrit versiyonu var sırada arkadaşlar. 1 milyon 504 bin liradan başlıyor satışa. 1 milyon 718 bin liraya kadar çıkıyor en üst pakette Corolla hibrit. Hem yakıt anlamında az yakmasıyla hem de gerçekten güzel kasasıyla benim hoşuma giden araçlardan bir tanesi. Ama bir eksisi var. Ne derseniz 1.8 litrelik hibrit motordan dolayı MTV'sinin maalesef çok yüksek olması. Hyundai'nin Elantra'sı var sırada arkadaşlar. 1 milyon 390 bin liralık başlangıç fiyatı, 1 milyon 580 bin liralık da üst paket fiyatı var. Açık konuşayım. Elite Plus paketi getirmedikleri için üzülüyorum ama yeni gelen Elite paket bu parayla bence gerçekten alınası bir araç arkadaşlar. Ha şu anda takas indirimiyle Honda'nın Civic'i çok daha güzel bir motorla, çok daha fazla donanımla 1 milyon 519 bin liraya satılıyor ya, o kesinlikle alınır Elantra'ya karşı ama o normal fiyatına 1 milyon 700 bin liraya dönerse 1.580'e Elantra'nın full paketi, üst paketi satın alınır, onu söyleyeyim. Skoda Octavia'nın sedanı var arkadaşlar şimdi karşımızda. Elantra'dan biraz daha uyguna 1 milyon 315 bin liraya başlıyor satışa ama 1 milyon 785 bin liraya kadar çıkıyor en üst pakette fiyatı. Yani Civic'i de Elantra'yı da katlıyor yukarıya çıktığımızda. Bu arada 2 litrelik versiyonlarını almadım. Onlarla 2 milyon küsürlere çıkıyor.
Onlarsız. Bu normal bir 550 beygirlik Skoda Octavia arkadaşlar. Kia Cerato 1 milyon 220 bin liralık bir başlangıç fiyatı var. Üst pakette de 1 milyon 370 bin liraya kadar çıkıyor Cerato'nun fiyatı. Bu araçla ilgili çok fazla araştırma yapmadım ama bildiğim kadarıyla güzel donanım özellikleri olan bir araç ve fiyatıyla da rakiplerinden daha geride olan bir araç. Üstelik bu söylediğim iki fiyata satılan araç da otomatik viteste satılıyor arkadaşlar. Bu araca eğer aklınızda yoksa bile bir bakın derim ben araç almak istiyorsanız. Bulunabilirliği de var bu arada bu aracın. Citroen'in C4'ü. Bunu aslında SUV sınıfına da sokabilirdik ama C4 öyle bir araç ki hem sedan hem hatchback hem liftback hem SUV dedikleri için ben sedanların arasına almak istedim arkadaşlar. Citroen C4 de zaten fiyat olarak sedanlarla kafa kafaya bir yerde konumlanıyor. Başlangıçta 1 milyon 131 bin liralık bir fiyatı var. Üst pakete çıktığınızda 1 milyon 429 bin liraya çıkıyor Citroen C4'ün fiyatı. Bu arada elektriklisi değil, normal olanı bu. Ford Focus Sedan, inanılmaz çok seçenek var Focus Sedan'da arkadaşlar. 1 milyon 120 bin liradan başlıyor. 1 milyon 500 bin liraya kadar dayanıyor en pahalı sedan olan Focus'un fiyatı arkadaşlar. Ama gerçekten çok fazla seçenek var Focus'tan. Renault Megane, onun da başlangıç paketinde bir indirim yapıp ÖTV'siz engelli muafiyetiyle alınabilen araçlar arasına soktular aracı. Şu anda liste fiyatında 1 milyon 30 bin lira görünüyor, 31 bin lira görünüyor ama normalde bunu ÖTV'siz olarak engelli muafiyetiyle veriyorlar. 560-570 bin liraya kadar bu aracı indirip satıyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, öyle devam edeyim. Üst pakete çıktığımızda fiyatı 1 milyon 435 bin liraya kadar çıkıyor Megane Sedan'ın. Bir kötülüğü var. O kadar fazla opsiyon donanım ekleniyor ki araca. Yani full artı full bir Megane almak istiyorum derseniz, hani o Civic'in kampanyasız 1 milyon 700 bin liralık fiyatı var ya, onu inanın mumla ararsınız. O kadar yukarıya çıkıyor fiyatı. Ya sadece bir cam tavan taktırmaya kalksanız 50-60 bin lira para vermeniz gerekiyor. Daha gerisini söylemeyeyim bile. Toyota Corolla, ona da çok dehşet bir indirim yaptılar ve onun da başlangıç fiyatını ÖTV'siz olarak engelli muafiyetiyle alınabilen araçlar arasına soktular. 1 milyon 3 bin liradan başlıyor arkadaşlar. Corolla 1 milyon 430 bin liraya kadar çıkıyor. Bu hibriti değil, normal sedan olan Corolla arkadaşlar. Hibritini zaten az önce söylemiştim sizlere. Honda City B segmenti bir sedan ki B segmentinde çok fazla sedan yok. Onun da fiyatı bence çok güzeldi. Diğer C segmenti sedanlara indirim gelmeden önce. Şu anda 976 bin liradan başlıyor. 1 milyon 4 bin liraya kadar satılıyor. Onun da iki paketi engelli muafiyetiyle alınabilen araçlar arasına giriyor arkadaşlar. Özellikle üst paketi oldukça dolu bir araç, haberiniz olsun. Citroen C-Elysée tek paket olarak satılıyor. 1.5 dizel manuel 910 bin liralık bir fiyat etiketine sahip. O araç da Türkiye'de oldukça tutulan bir araç ama 910 bin liraya çıkması gerçekten beni çok üzdü. Yani 910 bin gerçekten deli para ya. Renault Taliant, o da bir B segmenti sedan ve onun da fiyatı 813 bin liradan başlıyor.
961 bin liraya kadar çıkıyor ama burada güzellik şurada. Taliant'ta otomatik vites seçeneği de var arkadaşlar. Ha 960 bin liraya Taliant'ın üst paketini mi yoksa 1 milyon 4 bin liraya Honda City'nin üst paketini mi alayım derseniz ben açık konuşayım. Taliant'ın üst paketi boş kalır Honda City'nin yanında. Hem görsel açıdan hem de içerideki kalite açısından, donanım açısından. Yani ben 40-50 bin lira daha fazla verip Honda'nın City'sini almanızı tavsiye ederim sizlere. Ve listemizdeki sedan araçların en uygun fiyata satılanı Fiat Egea Sedan. Bakın buraya dikkat. Türkiye'nin en ucuza satılan arabası demiyoruz artık çünkü ondan daha ucuza satılan araçlar var ama sedan olarak şu anda Türkiye'nin en ucuza satılan sedanı Fiat Egea Sedan. 753 bin liradan başlıyor ki başlangıç fiyatı bence oldukça iyi ama üst pakete çıktığınızda sedan olarak en pahalı versiyonu 1 milyon 310 bin liraya kadar çıkıyor. Ya açık konuşalım. Honda'nın Civic'i 1 milyon 500 bin liralara düşmüşken üst pakette takas indirimiyle bile olsa yani Fiat Egea'nın üst paketine 1 milyon 310 bin lira vermek hiç akıl işi değil. Bence durum bu. Tabii ki siz görüşlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Siz de söyleyin. Ama 1 milyon 310 bin liraya çıktığınızda gördüğünüz neredeyse bütün sedan araçlarda o paraya bir versiyon muhakkak karşınıza çıkıyor. Fiat Egea'yı almak mı yoksa daha az dolulukta olsa bile aynı paraya başka bir sedan almak mı? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Listemiz böyleydi arkadaşlar. En pahalıdan en ucuza gittik ve Türkiye'deki en uygun fiyata satılan sedan otomobilleri sizler için listeledik. Videoyu burada noktalıyorum. Abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde 4K Detailing, 4K Motor, seramik kaplama, PPF kaplama, pastacıla, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar. Ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel %10 ekstra indirim veriyor arkadaşlar.